İdeal Oto Ekspertiz'den merhaba. Bugünkü aracımız Renault Fluence iki bin on üç model. Aracın kadran gösterge ekran kilometresi yüz altmış altı bin yüz dört. Ancak aracın yapılan detaylı beyin sorgulamalarında aracın kilometresinin, motor kilometresinin iki yüz otuz altı bin altı yüz altmış dokuz olduğu tespit edilmiştir. Yine partikül filtresinin temizlenmesinden sonra geçen kilometre yine yüz doksan altı binlerde. Yani araç kilometresi yaklaşık yetmiş bin kilometre düşürülmüş arkadaşlar. Ee, bizi takip etmeye devam edin. Yine böyle videolar gelecek. Bu arada çokça soru geldiği için bir konuya değinmek istiyorum. Bütün araçlarda kilometre tespitini yapamazsınız arkadaşlar. Özellikle mekanik sayaca, saate, gösterge ekrana sahip olan araçlar, eski araçlar, genelde iki bin altı ve üstü, model ne kadar, e, yaşı küçülüyorsa o kadar daha kolay ve kullandığı beyin çeşidi burada önemli. Kilometre ne kadar çok beyne yazılıyorsa, birden fazla beyne, o kadar, e, daha kolay. Yani atıyorum A B S beyni, kapı elektronikleri, hava yastıkları, şanzıman, kilitleme, fren sistemleri, e, immobilizer anahtar sistemleri, araba marka modeline göre yirmi farklı beyne kilometre yazabilir. Önemli olan bu beyinlere ulaşabilmek. Japon araçlarında mesela genelde tektir. Bir noktadan düşürürsün, hepsi düşürülür. Yani burada aracın silinen bir kilometreyi geri getirmek gibi bir, e, durum yoktur. Hiçbir cihaz böyle bir şey yapamıyor. Yani geçmiş kilometreyi görmek gibi bir durumun yoktur. Sadece farklı noktalardaki kilometreleri araştırıp detaylı inceleyip o beyinlere ulaşabilmektir. Bütün beyinler, kilometre yazan bütün beyinler düşürülmüşse bunun tespiti mümkün değildir.